Kısa bir selamlama konuşmalarını yapmak üzere Merkez Valilerimizden eski Yozgat Valisi Sayın Abdülkadir Yazıcı Beyefendi'yi huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun efendim.
Saygıdeğer Reis-i Kurulu Hoca Efendimiz, çok değerli ömrünü Kur'an ve iman hizmetine vermiş Hoca Efendiler, bugünkü hafızlarımızı yetiştiren çok değerli hocalarımız, hafızlarımızın ebeveynleri, anneleri, babaları, sevdikleri, muhterem misafirler, öncelikle Allah'ın selamıyla hepinizi selamlıyorum. Bugün bu mübarek mabette, bugün bu güzel eserin içerisinde yine istisna bir tören için, istisna bir mezuniyet için bir aradayız. Hasbelkader Abdullah Usta Osmanoğlu hocamın yanında 15-20 sene etrafında gezmiş birisi olarak ben de böyle bir meclisteki bu güzelliği görmekten dolayı son derece mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an ve iman hizmeti herkese nasip olmuyor. Kur'an ve iman hizmeti her dönemde rahatlıkla yapılamıyor. Her dönemde bir gül bahçesini andıran bu güzellikler her zaman görülemiyor, bulunamıyor ama hamdolsun şimdi Cenab-ı Mevla sayılarınızı ziyade eylesin. Gün olmuyor ki Türkiye'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir noktasında icazet merasimi yapılmasın. Hafız kardeşlerimiz Allah kelamıyla beyinlerindeki hayata atılmasın. Sevgili kardeşlerim, 1935 yılında dünyaya teşrif eden Abdullah Usta Osmanoğlu hocamız o zorlu dönemlerde, sizin çağlarınızda o zorlu dönemlerde sizlerin yaptığını yaptı. 65'li yıllardan sonra da Bayrampaşa Yeşil Cami'de konuşlandı, imam oldu. Ben de hasbelkader 80 öncesi Bayrampaşa'da talebeyken ikamet ettiğimde Yeşil Cami bir bahçe içerisinde, bahçesinde 2-3 düzine küçük öğrenci ve bir kez de hocamı görmüştüm uzaktan. Sonra kısmet oldu, 2007'de Bayrampaşa kaymakamı oldum. Hocamla aramızda bir cadde vardı. Bir gün dedim ki hocam, eğer bu dünyadaki mesafemiz gibi inşallah ahirette de birbirimize bu kadar yakın oluruz. Ben böyle bir mesafede de durmayı çok isterim. Babacan bir insandı, fedakar bir insandı. Bana bir gün dedi ki, Sayın Kaymakamım, ben devletimi çok seviyorum. Ben devletimi hep seveceğim ama senin zamanında devletimin de beni sevdiğini hissettim diye bir gün söylemişti. Kendisiyle yolculuklarımız olmuştu. Kendisiyle bir hoca talebe ilişkisi gibi dönemlerimiz, anlarımız olmuştu.
Hocamla gezerken Erzurumlu Alvarlı Efe Hazretleri'nin özellikle seyreyle güzel kudreti Mevla neler eyler, Allah'a sığın adli Teala neler eyler, alemleri halk eyleyen Allahu alimdir, gözler görecek sırrı mualla neler eyler ilahisini dinlemeyi çok severdi. Vali olduğum dönemde özellikle dualarını esirgemedi bizden. Sonra entübe olduğu zaman yanına gittim. Yanında bir hanım kızcağız duruyordu. Dedim ki sen dışarı çık. Ben biraz sohbet edeyim hocamla. Hocam da entübe bir halde. Yanına vardım, bağırdım, dedim ey Serdar-ı Mücahit, ne yapıyorsun böyle burada? Arnavutköylük Hastanesi'nde yatıyordu. Kalk dedim, sevgilim dediğin cami 800 metre ileride. Kalk oraya gidelim. Gözlerinden hareket vardı. Ağız hareketleriyle sanki sevinerek dinliyordu, hoşuna giderek dinliyordu. Tabii bir müddet sonra tekrar gözleri dalışa geçti. Ben de sakalını, elini, yüzünü öperek oradan ayrıldım. Son gördüğümüzde oydu. Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Cenab-ı Hak sizlerin ileriki yıllarda yapacağınız güzel hizmetlerin sevabından kendisini hissedar etsin. Sevgili hafız kardeşlerim, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla otururken, özellikle hafız kardeşlerimizi ilgilendirdiği için anlatıyorum. Ehlullah nedir diye sorar ashabına. Sonra kendisi ona bir tarif getirir. Der ki ehlullah hamili Kur'an olandır. Daha sonra muhaddisler, alimler buna bir sınıflama yaparlar. Sahabi makamına en yakın olan hamili Kur'an makamına 6 basamakla geçildiği söylenir. Onun ilk adımı Kari Kur'an havuzu, onun ikinci adımı Hafızı Kur'an. Sizler Hafızı Kur'an makamını geçmiş, üçüncü basamak olan Alimi Kur'an seviyesine gelmişsiniz. Cenab-ı Hak sizlere Alimi Kur'an olduktan sonra Hadimi Kur'an olmayı, Amili Kur'an olmayı ve nihayet inşallah Hamili Kur'an olmayı nasip eylesin. Bugün ülkemizde Diyanet İşleri Başkanlığımızın kayıtlarına göre icazet almış 200 bine yakın insanımız var, hafızımız var. Yine bugün hafızlık yapan, hafızlık yapmayı bitirmeyi murat edinen 70 bin civarında sizin önceki haliniz gibi gencimiz var. Bugün ülke genelinde her o 100 ortaokul öğrencisinin 15'i İmam Hatip Lisesi'nde. Her 100 lise öğrencisinin de 14'ü İmam Hatip Lisesi'nde. Yine yarım milyona yakın insanımız da çocuğumuz da Kur'an kurslarında. Cenab-ı Hak inşallah bunların sayısını artırsın. Cenab-ı Hak inşallah gelecek günleri İslam alemi ve bizler için kutlu eylesin, mutlu eylesin. İnşallah Allah yolunda çalışan ve uğraşanları muzaffer eylesin. Gelecekten ümitliyiz, istikbalden ümitliyiz. Bir İslam alimi söylüyor ki bundan 100 sene önce, 100 sene önce diyor ki, Altında Bolşevizm, komünizm ve dinsizlik olan zihniyetleri bu millet, 1000 yıldır İslam'ın bayraktarlığını yapmış bu millet kendi ihtiyarıyla iş başına getirmeyecek. O açıdan ümitliyiz, o açıdan umutluyuz. İnşallah Cenab-ı Hak şu istikbal inkılabatı içerisinde yükselecek en yüksek gür sadayı İslam'ın sadası yapacaktır. Mevlam işlerinizi rast getirsin, istikbalinizi güzel eylesin. Bu millete, bu memlekete, kendinize, ailenize hayırlı ve güzel hizmetler yapmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hürmetlerimi arz ediyorum.